Şeytana tapan. Diğerlerimiz yanında Türkiye'ye gelecek. Bütün anons yaptılar. O star. Türkiye'de ne kadar İslam varsa aman ya Rabbi ya Gahar Allah diye. Ne olur ya Rabbi şu hainleri, eşcinselleri, şeytanı tapanları o Fatih beldesine, o Evliya beldesine, Allah-u Teala Hazretlerinin o sevdiği beldeye bunları nasip etme ya Rabbi. Ne olur diye dua ettik ama yine yarım kaldı. Dualarımız muallakta oldu. Yine de yapamadı ya. Onun aşkı için insanlar kendini intihar etmeye başladı. Bu milletin yönünü garba çevirdiler. Bu milletin yönünü dinsizliğe çevirdiler. Bu milletin yönünü Mekke'den, Medine'den ayırt ettiler. Daima mektuplarınızda Allah ve Resulü'nden bahsedin. Biz bunu unuttuk. Selamı unuttuk. Selamlaşmayı unuttuk. Ufak tefek tefrikalara daldık. Efendim, he, siyah çarşaf giyilmezse pardesünü giymek cehennemin alameti. Müslüman alameti değil. Allah'ın e, setri, cilbap yap dedi. Bu değil. Şimdi bunlar cıplatır. Pardesü açtığı zaman kollarını erkekler görüyor. Şimdi İslam dini geldi, şeriat geldi, hukuku geldi de şimdi nizam-ı alemi kuracak da ufak tefek işlerle uğraşıyor. Sen televizyonda açıkları saçıkları görmedin mi? Sen caddelerde giden fuhuş yapanları görmedin mi? Sen lutileri, kumarcıları görmedin mi da şurada mesire olan kız çocuklarıyla sen uğraşıyorsun? Bunlar dinimizde tefrikadır, bunlar takvalık değil. Sen böyle örtmüşsün. Sen kendine takva süsüne vermişsin. Hem nefsine zebunsun, hem de besbelesin.